Herkese merhaba. Bugün size Feng Fu noktasını göstereceğim. Çok işinize yarayacak. Saçlarımızı topluyoruz. Enseme döndüm. Şurada kemikten aşağıya kaydığınız zaman şu nokta, bakın şu nokta, çukur noktaya her gün bir tane buz parçası koyacaksınız. Bu buz parçası endorfin hormonunuzun salgılanmasını arttıracak. Ne işe yarar? Uykuyu düzenler. Bir nevi mutluluk hormonudur. Uykunuzu düzenler, sindirim sistemini düzenlemekte çok etkilidir. Baş ağrısını azaltır, regl sancısını azaltır. Ee, uykuyu düzenler demiş miyim? Demiştim.
Demiştik hocam.
Uyku düzenler. <laughs> Aslında endorfin hormonu gençlik aşısı gibi de algılanabilir. Yani kendi gençlik aşımızı kendimizde uygulayabiliriz. Her gün enseye bir küp buz, ister bunu bir bezle sarın, ister buz kalıpları var onları sarın. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika kalması yeterli. Ee, kendi anti-aging aşımızı kendimiz yapalım.